Bugün size gece idrara çıkmayı nasıl durduracağınızı göstereceğim. Eğer altta yatan temel nedeni biliyorsanız, bu sorunu çözmek zor değildir. Gece sık idrara çıkma sorunu yaşayan insanların yaptığı en büyük hata veya karşılaştıkları en büyük problem, çoğu zaman, yani %95 oranında, bunun başka bir nedenden kaynaklandığını bilmemeleridir. Eğer bunu düzeltmezseniz herhangi bir sonuç alamazsınız. Bir süre önce bu konuyla ilgili başka bir video hazırlamıştım. Bağlantıyı da aşağıya bırakacağım. Bu video 10 milyon izlenme aldı. Bu video o içeriğin daha geliştirilmiş bir versiyonudur. Ancak o videonun yorumlarını okursanız sonuçlar inanılmaz. İnsanlar her yerde olumlu sonuçlar alıyor. Şimdi işe yaramayan bir şeyden bahsedeyim. Prostatınızın temel sorun olduğunu düşünmektir. Pek çok insan prostat için ilaçlar veya doğal takviyeler kullanıyor, ancak bu gece idrara çıkma sıklığını gerçekten değiştirmiyor. Bazen insanlar bunun bir idrar yolu enfeksiyonu, böbrek taşı veya başka bir şey olduğunu söylüyorlar. Evet, bu mümkün olabilir, ancak çok daha yaygın bir sebep var. Gece sık idrara çıkmanın en yaygın sebebi kandaki fazla insülin seviyesidir. Buna insülin direnci adı verilen bir durum neden olur. Bu, vücudunuzun reseptörlerinin insülini yeterince emmemesi durumudur. Bunun sonucunda vücut, pankreasa daha fazla insülin üretmesi için sinyaller göndererek bunu telafi etmeye çalışır. Diyabet hastalarının çok büyük bir kısmı gece sık sık uyanıp idrara çıkma sorunu yaşamaktadır. Eğer kan şekeriniz yüksekse şu durum gerçekleşecektir. Şekerin bulunduğu her yere su da gidecektir. Şeker seviyesi yükseldiğinde vücut bunu zehirli olarak kabul eder ve böbrekler aracılığıyla atmaya çalışır, bu da daha sık idrara çıkmanıza neden olur. Bu duruma poliüri denir, yani çok sık idrara çıkma anlamına gelir. İnsülin direnci, kan şekeri seviyeniz normal olsa bile aşırı aktif mesaneye neden olabilir. İnsülin enjekte edilen köpekler üzerinde yapılan deneylerde bu durumun gece boyunca daha sık idrara çıkma ile yüksek bir bağlantısı olduğu görülmüştür. Gece sık idrara çıkma, insülin direncinin erken belirtilerinden biridir ve bu da diyabetin öncüsü olarak kabul edilir. İnsülin direnci, böbreklerin daha sık süzme yapmasına neden olur ve böbreklere daha fazla yük bindirir. Bu yüzden böbrek hastalıklarının en büyük nedenlerinden biri diyabettir. Ayrıca insülin direnci elektrolit dengesizliklerine neden olur. Gece boyunca kan basıncını etkiler ve insülin direnci kortizol seviyesini artırarak idrara çıkma sıklığını daha da yükseltebilir. Kadınlarda insülin direnci mesane tabanını ve pelvik kasları zayıflatır. İnsülin direnci ayrıca magnezyum eksikliğine yol açar, bu da sorunu daha da kötüleştirir çünkü düz kasların kontrolünü kaybetmenize neden olabilir.
İnsülin direncinin bir diğer ilginç etkisi ise testosteron seviyelerine olan etkisidir. Bu durum testosteronu düşürür. Testosteron, replasman tedavisi gören bazı kişilerde mesane fonksiyonlarının iyileştiği ve gece aşırı idrara çıkma belirtilerinin azaldığı görülmüştür. Yaşlandıkça testosteron seviyesi düştüğünde insanlar genellikle mesane problemleri ve idrar kontrolü konusunda daha fazla sorun yaşarlar, özellikle gece boyunca. İlginç olan şu ki, testosteron replasman tedavisi alan kişiler aslında insülin direncini de iyileştirebilirler. Peki, gece daha fazla insülin direncine neden olan şey nedir? Eğer gece atıştırmalıklarını tahmin ettiyseniz, doğru bildiniz. Bu, idrar problemlerine en çok zarar veren tek şeydir. Atıştırmalıklardan bahsederken, şunun ya da bunun gibi bir şey yemekten söz ediyorum. Hatta sağlıklı bir şey atıştırmış olsanız bile bu da insülin seviyenizi artırabilir. Bu yüzden akşam yemeğinden sonra tüm atıştırmalıkları bırakmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. O saatten sonra hiçbir şey içmeyin. Çünkü yalnızca rafine karbonhidratlar ve şeker insülin direncine neden olmakla kalmaz, genel olarak yemek yemek bile insülin seviyenizi yükseltir. Bu atıştırmalıklar ayrıca yatmadan önce şişkinliğe neden olur. Uyku düzeninizi bozarlar. Bunun bir başka sorunu da şu. Eğer her birkaç saatte bir uyanıp tuvalete gittiğiniz için uyuyamıyorsanız, bu uyku eksikliği kortizol seviyenizi yükseltir. Bu durum kan şekerinizi öyle bir bozar ki, gece atıştırmalıklara ve öğün aralarındaki yiyeceklere olan isteğinizi artırır. Ayrıca çoğu insan yorgun olduğu için veya sıkıldığı için veya sadece alışkanlık gereği atıştırır. İlk adım olarak atıştırmayı tamamen bırakmak mümkün değilse en azından daha sağlıklı bir şeyler tüketin. Yaban mersini, çilek, kereviz ya da greyfurt gibi. Ancak en iyisi hiçbir şey atıştırmamak ve atıştırma alışkanlığını tamamen bırakmaktır. Yapılabilecek en akıllıca şeylerden biri artık atıştırmalık yiyecekler satın almamaktır. Çünkü bunlar kilerinizde duruyorsa ve siz televizyon izlerken reklamlarla karşılaşıyorsanız bu atıştırmalıklar sizi tetikleyebilir. Bir tane alayım sadece diye düşünebilirsiniz. Bir tane yiyorsunuz. Sonra bu 2'ye, 3'e hatta 4'e çıkıyor ve farkına varmadan bütün paketi bitirmiş oluyorsunuz. Düşük tuz içeren bir diyet yaptığınızda gece idrara çıkma sorunu yaşayabilirsiniz. Çünkü sodyumun vücut sıvıları üzerindeki etkisi sıvıyı tutmanıza yardımcı olmasıdır. Vücudun belirli bir miktarda tuza ihtiyacı vardır. Ayrıca bazı insanlar tuz isteği nedeniyle sürekli atıştırıyor olabilir. Belki de gün boyunca öğünlerinize biraz daha fazla tuz eklemeniz yeterli olacaktır. Böylece bu isteği hissetmezsiniz. Yeterli miktarda tuz aldığınızda kortizol seviyeniz düşük kalır.
Tuz eksikliği yaşayan kişilerde genellikle kortizol seviyesi yüksektir ve bu durum uyku düzenlerini olumsuz etkiler. Bu yüzden yeterli miktarda tuz aldığınızdan emin olun. Deniz tuzu, sağlıklı deniz tuzu kullanın. Ben Himalaya deniz tuzunu tercih ediyorum. Ancak tüketebileceğiniz farklı türde deniz tuzları da vardır. Gece atıştırmalık tüketmemeniz gerektiğinden bahsettim ancak gün boyunca düşük karbonhidratlı bir diyet yapmanızı da öneriyorum. Günlük karbonhidrat tüketiminizi 30 gramın üzerine çıkarmayın. Neden mi? Çünkü bu insülin direnciniz üzerinde büyük bir fark yaratacaktır. Evet, burada sağlıklı ketojenik diyetten bahsediyorum ve bunun ne anlama geldiğini açıklayan bir bağlantıyı aşağıya ekleyeceğim. Ancak en az bunun kadar önemli olan şey aralıklı oruçtur. 3 öğünle başlayın ve atıştırmalıkları tamamen bırakın. Özellikle de gece atıştırmalıklarından kaçının ve zamanla öğün sayınızı 2'ye düşürün. Kahvaltıyı atlayın, sadece öğle ve akşam yemeği yiyin, aralarda hiçbir şey tüketmeyin, kalori konusunda endişelenmeyin. Gerçekten doyduğunuzu hissedene kadar yiyin. Atıştırma alışkanlığını bırakmanız gerekiyor. Bunun işe yarayacağından emin olabilirsiniz. Bunu yapmak kesinlikle değer. Gece boyunca kesintisiz uyuyabileceksiniz ve sabah harika hissedeceksiniz. Daha fazla enerjiniz olacaktır. Aynı zamanda daha iyi uyuduğunuzda daha az aşerme hissedeceksiniz. Uyku sürenize sadece 30 dakika eklemek bile büyük bir fark yaratır. Sağlık açısından faydalarına gelince bununla ilgili bir video yaptım ve kalp sağlığınız, kan şekeriniz, stres seviyeniz, enerjiniz, bilişsel fonksiyonlarınız ve problem çözme yaratıcılığınız için inanılmaz derecede etkili olduğunu belirttim. Bu gerçekten büyük bir etki yaratır. Son bir öneri olarak yeterli miktarda D vitamini aldığınızdan emin olun. D vitamini, insülin sorunları ve insülin direncine karşı yardımcı olabilir. Bu konuda çok ama çok etkilidir, uyku döngülerinizi de düzenlemenize yardımcı olabilir. Ayrıca D vitamini alırken mutlaka magnezyum ile birlikte tükettiğinizden emin olun. Bu ikisi birlikte uykunuza büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Ne kadar almanız gerektiğiyle ilgili ayrıntıları aşağıdaki açıklamada vereceğim. Ancak gerçekten ne yemeniz gerektiğini öğrenmek istiyorsanız ilgili videoyu buraya ekledim. Bunu izlemelisiniz.